Merhaba arkadaşlar. Bugün yöresel bir lezzetle anneciğimin tarifiyle geldim. Karın mumbar dolması. üç dolu su bardağı pirinç. bir orta boy soğan, üç dört diş sarımsak doğruyoruz. Pirinçleri yıkıyor anneciğim. Süzüyor. Bir yemek kaşığı biber salçası. Doğranmış soğan ve sarımsağı ekliyor. Ve kıyma, kuzu kıyma kullanıyor anneciğim. Bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber, tuz ve hepsini bir araya getirmek için yoğuruyoruz. Önce pirinci eklemeden diğer malzemeleri birbirine karıştırıyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz. Anneciğim önce salçalı kıymalı bölümü yoğuruyor. Sonra pirinci katıyor.
Biraz kaldır, biraz kaldır oraya.
Bütün malzemeyi bir, birbirine karıştırıyor.
Yağ eksik olduğunu düşündüm.
Zeytinyağı ekledi.
Tekrar.
Her şey göz kararı zaten. Anneciğimiz öyle yapıyor. Göz kararı. Ama tam da tutuyor.
Biz iç yağ koymuyor.
Kıyma ne kıyması anneciğim?
Ha, koyun kıyması.
Koyun. Koyun, koyun parça etini kıyma yapmış değil mi? Koyun eti.
Evet. Evet, koyun eti.
Hmm. Yani kuzu.
Evet, kuzu eti.
Kuzu. Bu kadar mı?
Evet.
Hmm. Bu hem mumbara hem karına dolgusu için iç malzemesi.
Evet, karın dolduracak. Evet, iç.
E şey tırtıklı kısmı değil mi dışarıda kalıyor?
Hı?
Pürüzsüz kısmı içe geçiyor.
Tabi burası içe geçiyor.
Ha tamam.
Burası dışarıda oluyor.
Ha, dışarı kalıyor, yan tarafı dikiyorsun.
Evet.
Tamam.
Yani dikince.
Karını. İçini cep gibi açtık. İçine dikiyoruz. Dolduruyoruz.
İki kaşık koyuyorum.
İki kaşık. Şu anneciğim içinin dolunu da göster bir. Yani tok dolmuyor. Yani şu bırakıp da hı, şöyle bastır. Ha böyle. Ha, için dolu böyle olacak. Zaten şişiyor zaten içinde pirinç. Tamamıyla dikiyoruz. Hı. Bir cep gibi dikiyoruz değil mi sonra?
Evet.
Hı. Oyacağı sokuyorsun. Hı. Kaş oyacağın içine yerleştiriyorsun iç malzemeyi. Sonra oyacağı geçiriyorsun. İçine öyle dolduruyorsun. Hı. Hı. Dışı içine geçiyor değil mi anneciğim? O oyacağın çünkü içini bir kıdım içine doğru katladın.
Evet.
Şu iyice yaklaştırayım. Böyle doluyor. Oyacağın içine katıyorsun iç malzemeyi.
Çok doldurmuyor.
Dolmuyor değil mi? Hı. İlerliyor. Evet.
Çünkü bağırsak küçük.
Yani patlamasın, yırtılmasın değil mi?
Pişmez.
Pişmez mi iç malzeme pirinç olduğu için?
Tabii.
Ayarını da koyuyorsun değil mi? Az az.
Evet.
Ucu dikiyor mu anneciğim? Hı. Ne yapıyorsun? Göstersene bir. Tüyümlüyor muydun? Hı. Ucunu içine doğru kıvırıyorsun. Böyle mi?
Evet.
Tamam. Tuzla ovuyorsun.
Evet.
Mumbarları sadece.
Evet.
Tuzla ovduktan sonra suda yıkıyoruz mumbarları. Bunları da yıkıyorsun.
Evet, onlar tek tek.
Karınlar da yıkanıyor.
Ha, bu tuzsuz yıkanıyor. Tuz yok.
Tuz eklemiyorsun buna.
Yok, buna tuz eklemiyor.
Tamam. Yıkayıp yıkayıp düdüklüye atıyorsun.
He, yıkayıp. Evet.
Hı.
Tuz.
İçine bir iki diş sarımsak atıyorsun.
Evet.
Ezmeden.
Ezmeden yok.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Tuzunu atıyorum.
Tuz mu atıyorsun üstüne?
Evet.
Tamam.
Kaynar suyu döküyorum.
Kaynar su.
Evet. Yeter.
Hı.
Ne ya?
Düdüklümüz kaç saat pişiyor anneciğim?
Bizim düdüklümüz bir saat on dakika.
Bir saat on dakikada.
Yani bu biraz fazla sürüyor diye bir saat on dakika. Ete ben bir saat demek istiyorum.
Hmm, bir saat on dakika pişiriyorsun. Sonra içinde?
Yani herkesin düdüklüsüne göre. İçinde de on beş yirmi dakika bekliyorum.
Hmm.
Açmıyorum.
Hmm. yirmi dakika bekletiyorsun, dinlendiriyorsun, sonra açıyorsun.
Evet. Son açıyorum.
Tamam. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun.
Kız kardeşime de afiyet olsun. Anneciğimin ellerinden Adana usulü karın mumbar dolmamız hazır. Yapacaklara afiyetler olsun arkadaşlar.